Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu arada az önce video kaydettim ve videoyu izleyeyim derken paylaşmadan önce izliyorum videoları bu arada. Tabii ki yapmam gereken şey bu zaten. Bir baktım ses yok. Neyse, abone olup yorum yapmayı, videoları beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yani belli bir yere kadar ses yok. Tabii sadece ilk round ses yok. Onun dışında ses var. Umarım sorun olmaz sizin için. İyi seyirler. Ananı sikeyim. Ananı avradını sikeyim senin. Götünü sikeyim. Oğlum küfür etmeyin amına koyayım. Sonra YouTube. Daha başlamadan sarı dolar yemeyelim. Şizofren.
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Oğlum solunda lan ses geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Vur vur ayağına vur.
Kusura bakma. Bu dünya dolu.
Dur kıs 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 kıs.
Ölümsüz değiller ya. Kazanabiliriz.
<laughs> Kafayı yiyeceğim ya. Oğlum. Gel gel gel. Sakin ol, tamam tamam. Bu oyunu ara bok gibi oynasam bile paylaşmak istiyorum ya.
Hadi hadi hadi.
Lütfen. Sanki diğerlerini çok iyi oynadım da paylaştım. Aferin lan kara köpek. Otur otur. Otur. Aferin. <laughs>
Görüş sağlıyorum.
Delireceğim.
Görüldüler.
Delireceğim.
Bomba!
Delireceğim. Delireceğim. Şuradan biri çıkacak.
Saldıran başlangıcı.
Dolduruyorum.
Şuradan biri çıkacak.
İndi. Ultim hazır.
Çok oku.
Şuradan biri çıkmayacak mı şimdi? Bomba kuruyor biri.
Spike yerleştirildi.
Buradan geliyor, geriden geliyor.
Arka arka.
Bende bende.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bilbila, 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 bilbila.
Bende değil artık.
Ne görecekler ki? Bela.
Çok işe yaradı anasını.
Adamlar iyi vurdu. Götten girdi bize resmen ya.
Bu yarının son turu.
Cimrilik yapmayın. Harcayın.
<laughs> Neyse bir şey söyleyecektim de başlar vazgeçtim. Şöyle yapayım, seksin ok biraz daha geriye doğru gitsin çünkü adamların nerede olduğunu bilmiyorum. Oğlum adam sansür gibi sürekli arkada havlıyor.
Çanta yolda.
İleriyi tarıyorum.
Bomba!
Buldum.
Düşmanlar.
Arkanda arkanda.
Spike ortada düştü.
Hadi be, ona ölmemem gerekiyordu amına koyayım. Ateş et, düz ateş et karşıdan. Yer değiştirdi amına.
101.
Bir düşman kaldı.
Oğlum. Verdiğim hasarlara bak ya.
Dolduruyorum.
Üçüncü olmuşum. Neyse birinci olurum ben bu en son ya. Bana öyle geldi.
En son
Adam adam.
Bilbila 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 bilbila.
Ah sana vah sana.
Arada yazar baba ismini kalbimden silmiştim oysa.
Lütfen ölmeyin. Yeni arkadaş edinmek zor.
Ah sana yazık sana.
Şöyle yapalım ya.
B'ye kuracağım ben.
Kıyamazdım sana ama farkın yok ki sevginden geçiyor bitmez zamanı.
Benimle gelecek var, B'ye kuracağım.
Sen B'ye kur, biz burada oyalayalım.
B'de olurlarsa ne edeceğiz?
Koşarız oraya doğru.
Öleceksin, öleceksin, öleceksin.
Bir şey olmaz ya.
Bilbila, bilbila, bülbüla, bülbüla.
Bir kişi gelsin ama ya.
Baba sen biliyor musun? Baba.
Evet, ben Bülbülü benim. Ben yakışıklı güvenlik.
<laughs> Yakışıklı bok kurusu.
Hızlı hızlı.
<laughs>
Görüş sağlıyorum.
Birden fazla düşman ortada.
Sağdalar. Abi adamlar biliyor yerimizi ya. Adamlar gördü bize.
Etkisiz.
Merak etme.
Şimdi var ya ağır söveceğim bak. Çok pis ağır söveceğim yani böyle ağır.
Şuradan bir yerden.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bilbila, bilbila, bela, bilbila.
Sus lan, ses kas. Ses kasacağım, sus sus. Ya zaten ses kassam ne olacak amına koyayım, öldürüyorlar.
Bela, bela.
Karşıdaki jet hızlı ama kolsuz.
Ama ayağa sıktım, salak gibi ayağa sıktım ya.
Ben hallederim.
Ha.
Bülbülü gel bil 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 gel bil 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 bil.
Gel küçük gel. Gel.
Oraya muzlu. Kalması getir karpuzlu.
Şöyle düz karşıya atayım.
Köpekin de olurum küçük küçük.
Bu çocuk var ya ileride slave olacak, ben size söyleyeyim.
Görüş sağlıyorum.
Bomba.
Çok ileri gitmeye de gerek yok gerçi.
Birden fazla düşman ortada.
Vay koltuk vay. Lan!
Aa, rastgele öldürdü adam beni. Onda da kafa çekti. Solunda solunda. İçeride arkanda.
Ben bu maçı satıyorum. Ve öküzler. Ama siz hala bu maçı saldığımı idrak edemediniz.
Döneceğim.
Bir düşman kaldı.
Haydi.
Bele bela bele bela bele bela bele bela bele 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 bele.
Başım ağrıdı amına. Ben bu haritayı da bilmiyorum ki ya.
Dikkat edin.
Güzel oynayamıyorum.
Helal.
Ha sonunda.
Rakip kendinde görünüyor.
Kaçıncıyım ya?
Ama kalpleri başka şeyler anlatıyor.
Oğlum.
Ben kaçar.
Bu sefer bir A'ya kuracağım.
Tamam.
Dikkat edin.
Çanta yolda.
Şöyle. Ah be.
Bomba! Bomba dostum yolda.
Arkamdan ses geliyor da bizimkiler mi çıkarıyor sesi? Gelin gelin buradalar.
Sus artık. İleriyi tarıyorum.
Buradalar oğlum, gelsenize. Geliyor solda.
A'da birden bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Havadayken adam öldürdüm ya.
Ne görecek?
Bunu da yapmadım da. Şurada.
Arkanda burada.
Senden zorlusunu da yenelim.
Arkamdaymış. Oğlum arkamdaymış. Niye söylemiyorsunuz? Söyledi ki zaten oğlum adam niye söylemedi?
Son sayı.
Zayıflığını göster.
Adam söyledi, söylemedin diyorum.
Az.
Birinci olacağım şimdi bakın. Kim birinci şu an? Bakayım.
Ben.
Bekle geçeceğim seni.
Ben yener miyiz? Adamlar 300 400.
Ah sana.
Hadi bilinmeze doğru.
Bel Oğlum ben de lan çocuklar mı bulaştı bana da bir şeyler.
Çekilin yolumdan.
İleriyi tarıyorum. Buldum.
Evet, sağda biri geliyor buraya doğru.
Geber.
Hadi be.
Gözlerini kapatalım.
Gelecek şimdi. Bıçakladı la ya. Jet
Böcek.
ayıp ettin kardeş. Enter.
Dikkat dikkat.
Hadi. Tak.
Bir düşman kaldı.
Uy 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 uy.
Rengarenk.
Ayakta kalan son oyun.
La onu da vursaydım var ya. Sesini kapattım gerçi havlıyorsun diye. Ama iyiydi. Duyamıyorum seni, yaz. Oğlum. Ses çıkarmayın ya. Hadi sağda sağ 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 sağ. Oy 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 oy.
Saldıranlar kazandı. Bu iklim hiç bana göre değil.
G G G G G G G G G. Abi adam biri de ana bacı sövdü ama kime bilmiyorum. İnşallah bana değildir. Yes. <sighs> MVP. Oo, MVP olmamışım ya. Bir şeyle, bir kille. Neyse, sıkıntı yok. Olsun, olduğu kadar. Gençler teşekkür ederim izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Takip edip abone bir şeyler, yorum falan filan unutmayın. Kendinize iyi bakın.